Sevgili grup üyelerimiz, bugünkü basit kağıt kalem oyunumuz kare kapmaca. Gördüğünüz gibi noktalardan oluşan ve eşit aralıklardan oluşan noktaların bulunduğu izometrik kağıdı ben resim olarak koyuyorum, indirebilirsiniz. Bu üç santim iki noktanın arası. Yaş büyüdükçe bunu iki santime düşürebilir. bir santimliğinde internetten bulup izometrik kağıt diye arattığınızda bulabilirsiniz. Benim bunu üç santim yapma sebebim ana sınıf ve ilkokulda çizgi çalışmasına da etkinliğin katkı sağlaması. Gördüğünüz gibi ben bu hazırladığım A dört kağıdı afiş koruyucu içine koydum. Siz afiş koruyucunuz yoksa poşet dosya içine de koyabilirsiniz. Şimdi kare kapmaca oyunumuzun mantığına gelelim. Kimin önce başlayacağı sayışarak, taş kağıt makas yaparak ya da yaşı küçük olarak belirlenebilir. Bu size kalmış. Amaç burada iki noktaları birleştirerek her oyuncu, oyunu önce başlayan oyuncu kuralı iki noktayı birleştirebilir sadece. Bakın bu oyuncu bu iki noktayı birleştirdi. Sıra diğer oyuncuya geçer. Diğer oyuncu da istediği iki noktayı birleştirir. Oyun sonunda en çok kare kapan, kare kazanan oyunu kazanmış oluyor. Oyunun mantığı da şuraya gidiyor. Şimdi bir oyuncu şöyle bir durum oluştu. Anlatmak için yapayım. üç kare onun dört kenarı eşit kenar olması gerekiyor. Bir oyuncunun şöyle bir hakkı var. Kareyi kim oluşturursa, mesela bu oyuncu kare oluşturdu. Karenin içine kendi baş harfini yazıyor. Bu kare onun karesi olmuş oluyor. Kare kapmaca dememizin sebebi o. Ve kare oluşturduğu için ekstra bir nokta birleştirme hakkı daha alıyor. Bakın. Sonra sıra diğer oyuncuya geçiyor. Eğer bu ekstrada bir kare daha oluştursaydı bir daha ekstra iki nokta birleştirme hakkı. Kare oluşturduğu sürece içine ismini yazmaya ve çizmeye devam ediyor. Ne zaman kare oluşturamadı sadece iki nokta birleştir, sıra diğer oyuncuya geçiyor. Oyun alanında artık iki nokta birleşmiyor ve kare oluşacak bir durum kalmadığında oyun bitiyor. Oluşan karelerin içindeki harfler sayılıyor. En çok kareyi kapmış ve oluşturmuş kişi oyunu kazanıyor. Oyunun mantığı çok basit ama çok zevkli bir oyun. Bunu ben kağıt israfı olmasın diye yazsil dosyanın içinde yaptım. Yani şunu şöyle anlatalım mesela. Şimdi şurada şöyle bir durum vardı. Bakın. Şimdi şöyle bir durum olsun. Şimdi şöyle anlatalım. Bu noktalar önceden birleştirilmiş olsun. Bu oyuncu burada en son çizgi çizerek F, ben Faruk olduğu için karemi kaptım. Ondan sonra şuraya çizdim. Bakın bir kare daha oluşturdum. Bunu da kapıyorum. Oyun devam ediyor. Kare oluşturabildiğim sürece çizgi hakkım iki noktayla. Bunu birleştirdim. Bunu da kaptım. Şimdi bir yeni kare oluşturacak durumum yok. Burayı birleştirdim. Oyun sıram diğer oyuncuya geçti. Diğer oyuncu kare oluşturduğu zaman o da içine kendi harfini yazıyor. Yeni kare oluşturacağı sürece sıra diğer oyuncuya geçmiyor. Çok basit bir oyun ve zevkli bir oyun. İyi eğlenceler.